Arkadaşlar merhaba. Aracımız Passat B sekiz kasa aracımıza araç ambiyans aydınlatma yaptık. dört kapı ceplik, ayak altı, kapı açma kolu, ön göğüs şeklinde yaptık. Bildiğiniz gibi ürünümüz telefon kontrollü. Hemen şöyle kapalı halini göstereyim. Dikkatli bakmadığınız sürece hiçbir şey göremezsiniz. Telefon kontrollüdür. Telefondan dilediğiniz gibi rengini, tonunu ayarlayabilirsiniz. Işık tonu sizi aldatmasın. Göz yorucu bir ışık tonu kesinlikle yok ki dediğim gibi dilediğiniz gibi rengini, tonunu ayarlayabilirsiniz. Rengini, tonunu veya animasyonunu ayarladınız. Arabadan indiniz, bindiniz. Aynı renkten, tondan devam eder. Tekrar tekrar renk ayarlamanıza kesinlikle gerek yok. Ürünümüz altmış dört renk seçeneklidir. Telefon kontrollüdür. Telefondan dilediğiniz gibi rengini, tonunu ayarlayabilirsiniz. Ürünümüz bir yıl işçiliğimiz ömür boyu garantili arkadaşlar. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.